Yani asfalt çalışmalarını çok olumlu bir şekilde karşıladık. Çünkü e, ne araçlar geçebiliyordu buradan ne de e, biz yayalar geçemiyorduk yoldan. Tozdan, çukurdan dolayı ve su çukurların içerisi su doluyordu. Araç geçtiğinde insanın üstü kirleniyordu. Baya bir pislik vardı ama şu çalışmayı görünce şu anda çok mutlu olduk halk olarak. Yani e, tebrik ediyoruz ve yapanların da ellerine sağlık diyoruz.
Ez bêjim gele şöyle ki boşa Xuda şehir olsun ki Xuda destê devletê yê milletê yê Hakkari hemşi. Allah sizden razı olsun. Gele şöyle ki boşa inşallah.
Tamam. Ee, çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Bundan önceki Vali Beyimize çok teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde bu çalışmalar öncelikle başladı ve şu an hala hizmetleri e, aşama esnasında devam ediyorlar. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.